Merhaba YouTube, bu derste sizlerle depth of field render, yani bir tarafı net, diğer tarafların bulanıklaştığı render nasıl alınır, bunları işleyeceğiz. Ve bu derste sizlerle render ayarlarımı da paylaşacağım arkadaşlar. Bu render alırken yaptığımız ayarları da anlatacağım. Ve bu derste sadece 3'e bas, 5'e bas gibi ezber anlatmayacağım arkadaşlar. Olayın mantığını işleyeceğiz. Nasıl yani? Hani bu olay bir fotoğraf çekme, daha doğrusu fotoğraf çekmenin bir simülasyonu ya render almak. Biz de depth of field fotoğrafları çekerken nelere dikkat ediyoruz? Nesnelerden ne kadar uzaklaşıyoruz? Kamerayı yan mı tutmalıyız yoksa dik mi tutmalıyız? Mesela telefonunuzda böyle dof bir render almak istiyorsanız kamerayı yan mı tutmanız gerekiyor, dik mi tutmanız gerekiyor mimari fotoğrafçılıkta? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. İşin sanat boyutuna da değineceğim. Bu tarz dersler çok az bulunuyor arkadaşlar. Yani 3D Max'i hem işin sanat boyutuyla hem de teknik boyutuyla anlatan dersler. Bence izleyin ve izlettirin, tavsiye edin arkadaşlar. YouTube kanalıma sevinirim. Hemen şunu da söyleyeyim. Bu depth of field render olayını Photoshop'ta da yapabiliyorlar. Ama ben Photoshop'ta yapıldığını bu derste göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü Photoshop'ta ön tarafı bulanıklaştırma olayı yapılamıyor. Sadece arka taraf bulanıklaştırılıyor. Ama gerçek hayattaki depth of field fotoğraflar, bakın ön tarafı hem de arka tarafı bulanıklaştırılıyor. Görüyor musunuz? Hem ön taraf hem arka taraf. Bu Photoshop'ta ne yazık ki olmuyor. İlla ki 3D Max içerisinde oluyor arkadaşlar. O yüzden bu dersi <laughs> izlemenizi tavsiye edeceğim. Dediğim gibi gerçek hayattaki örneklerden bahsedeceğim. Bu ayarları niye bu şekilde veriyoruz? Bakın burada yine Google'dan ziyade kendi arşivimdeki örneklerimi de anlatacağım. Burada depth of field olaylarından bahsedeceğim arkadaşlar. Eğer ki dersin bu kısımlarını atlarsanız, direktmen o 3'e 5'e bastım ayarlara geçerseniz aslında çok şey kaybetmiş olursunuz. Diyelim ve dersi başlatalım arkadaşlar. Render alabilmemiz için ilk öncelikle sahnede bir kamera olması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla ben sahneme şöyle ilk önce kabataslak yaklaştım. Şimdi birazdan Ctrl C tuşuna basacağım ve buradaki perspektif yazısı Physical Camera 001'e dönüştü ve zaten şu yan eksenlerde göreceğimiz üzere artık bir kameranın içinden bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle ben kameranın focal length değerini değiştireceğim. Niye bu değeri aldığımı size anlatacağım. Ama şimdilik benim gibi yaparsanız dersin sonunda işin teorik kısmına gireceğim. Hemen uygulamaya girmek istiyorum. Burayı ben 80 yaptım. 80 yapmamın bir sebebi var. Niye olduğunu bu olaylar tamamıyla bitsin, renderımızı alalım, sonra anlatacağım. Sonra render ayarlarına gelelim. Yine burada arkadaşlar ben kamerayı dik tutmak istiyorum. Yani şu anda kamera şöyle tam ekrana geçecek olursak şu butonla bir kameradan bahsediyor olursak kamerayı, yani telefonumuzu diyelim daha doğrusu, telefonumuzu yan tutup fotoğraf çekiyormuşuz gibi duruyor değil mi? Ama bunu istemiyorum ben arkadaşlar. Telefonu dik tutarak fotoğraf çekmek istiyorsam bu ayarı 3D Max'te şuradaki çarklı çaydanlığa basıp render ayarlarını çağırarak ve şuradaki ilk sekme, Common sekmesi bu V-Ray ve Corona için de aynıdır arkadaşlar. Şuradaki Image Aspect değerini ben mesela 0.9 yaptım. Lakin hiçbir şey değişmedi. Bakın sınırlar hiçbir şey değişmedi. Shift F'ye basarsanız değiştiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer Shift F'ye basmazsanız göremezsiniz.
Shift F'ye basmadığınızda burası böyle gözükse bile sağ tık vray Frame Buffer Play tuşuna basayım. Render'ı yeniden alsın. Bakın aslında bu şekilde gözüküyor. Ve sınırlar biraz farklı arkadaşlar. Nasıl yani? Şimdi ben çalışma alanında, yani çizim yaptığım yerde masanın, yani şuradaki sehpanın altını göremezken burada görebiliyorum değil mi? İşte bu sınırları eşitleyebilmek için Shift F'ye mutlaka basmalıyız. Böylelikle render penceresiyle çalışma pencerem aynı sınırları içeriyor olacaktır. Sonra da nesneye biraz daha yaklaşmaya çalıştığımda bakın normalde mouse'un tekerini döndürünce oraya yaklaşmam gerekiyordu. Ama kameranın içinde olduğumuz için bu şekilde yaklaşamayız. Kameranın içindeyken dolaşmak istiyorsak şuradaki insan ikonuna tıklamalıyız ve klavyedeki yön tuşları, ileri geri yön tuşlarımız var ya, onlarla ileri geri sağ ve sol yapabiliriz. Eğer ki kamerayı aşağı ya da yukarıya almak isterseniz Shift'e basılı tutup klavyedeki yön tuşlarından aşağı yukarıya basarsanız bu sefer kamerayı aşağıda yukarı almış olursunuz arkadaşlar. Küçük bir ipucu daha, bu ileri geri olayı sanki bir oyunda yürüyormuşuz gibi oluyor değil mi arkadaşlar? İşte bu adımları daha hızlı ya da daha yavaş yapmak isterseniz Ü ve yumuşak G birer defa bastığınızda, eğer ki Ü'ye basıp ama bir defa basılı tutmayın. Ü'ye basarsanız adımlarınız hızlanır. Yumuşak G'ye her bastığınızda birer kademe adımlarınızı yavaşlatmış olursunuz. Ben şöyle geldim. Biraz da kamerayı aşağı indirmek için Shift'e basılı tutup klavyeden aşağı ok tuşuna bastım. Ve tekrardan sağ tık vray Frame Buffer Play tuşuna bastığımda kadrajımı şöyle ayarlamak istiyorum arkadaşlar. Lakin nesneyi biraz daha sağa doğru alalım ki hani nesnenin göğüs yönü sola doğru baktığı için orada daha çok boşluk bulunsun. Şöyle alalım. Kameranın içinde iki tane ayarı değiştirmeliyiz. Şöyle ki kamerayı seçmemiz gerekiyor ama ekrandan, yani perspektife P'ye basıp çıktığımızda kamerayı seçebiliriz ve ayarlarından modifiye panelinden ulaşabiliriz. Ama bu uzun yöntem olacağı için kameranın içindeyken kamerayı seçmek isterseniz şuradaki yerden select kamera diyebilirsiniz. Ve burada arkadaşlar ilk önce bunu 80 yaptık. Niye olduğunu anlatacağım dediğim gibi ve şurada Enable Depth of Field, yani Depth of Field'ı aktif et diyor arkadaşlar. Depth of Field'ı aktif ettik. Bakın ekranda da ekran kartınızın gücüne nazaran bir bulanıklaşma sağlanacak. Ama şu anlık buradaki bulanıklaşma bizi ilgilendirmeyecek arkadaşlar. Bulanıklaşmanın şiddetini değiştirmek için de şu F değerini düşürüyoruz. 2 yaparsanız daha bulanık olur. Bakın zaten ekranda da görülüyor. Şimdi sağ tık vray Frame Buffer dedim ya arkadaşlar ve play tuşuna bastım ya. Ekranda bir bulanıklık var, bir net alanlar var, bir de bulanık yerler var. Ama ben oyuncağı netlemek istiyorum ya, oyuncak net çıksın yani. O zaman render penceresindeyken ve şuradaki play tuşuna basılmışken, yani real time render alıyorken ALT'ye basılı tutup, bakın ALT'ye basınca mouse'umun imleci bir nişan alma gibi durdu. Yani silahla nişan alınır ya, onun gibi oldu. Oyuncağı ALT'ye basılı tutarken tıkladım arkadaşlar. Kafasına tıkladım olmadı. Biraz daha göğüs hizalarına tıkladım, o zaman oldu. Yani ALT ile nesneye tıkladığınızda hangi nesnenin ekranda net olacağını söylemiş oluyorsunuz. Ve artık bakın nesnemiz bu şekilde netlendi. Önü bulanıklaştı, arkası da bulanıklaştı.
Şimdi gelelim yine kameranın içindeki bir ayardan yine bahsetmeye, zaten söylemiştim. Bu iki değeri arkadaşlar, F değeri ne kadar düşükse, ki bu gerçek fotoğrafçılıkta da böyledir. Ne kadar düşükse bulanıklık o kadar yükselir. Eğer bunu ne kadar yükseltirseniz, mesela 16 yaptım. Enable Depth of Field tuşu aktif olmasına rağmen bakın bulanıklık hala sağlanmadı. Hala var aslında, şu arkalarda az da olsa var ama ben bu sayıyı ne kadar düşürürsem bulanıklık o kadar artar arkadaşlar. Ben genelde 2.36 yapıyorum. Çünkü gerçek fotoğrafçılıkta yani bunu 0.1 de yapabilirsiniz ama yani böyle bir lens olmayacağı için gerçek hayatta o zaman renderımız gerçekçi çıkmayacak. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Gerçek hayatta olduğu gibi 2.36 bir aperture değerine girmek istiyorum. Şimdi render ayarlarımıza bakalım birlikte isterseniz. Ve en sonunda şunu niye 80 <laughs> o bir sır gibi oldu ama <laughs> söyleyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Render ayarlarını açtığımızda bu common sekmesinde arkadaşlar ilk önce image aspect'i 0.9 yaptık. Bakın 0.9 yaparsanız kamerayı dik tutmuş oluyorsunuz. Yani bu sayıyı birin altına indirdiğinizde mesela 0.5 yaparsam daha da ince uzun dikeyine ince uzun bir kadraj elde ettik. Eğer ki bu sayıyı birin üstüne getirirseniz, mesela 2 yaparsanız, hatta 3 yapayım daha çok anlaşılsın. Bakın bu sefer yatayına ince uzun oldu. Eğer ki kadrajınızı dik, yani kadraj dediğim şey bu arada render sınırları içerisindeki her şey. Yani render sınırları da diyebiliriz. Kadrajı dik, kare yapmak istiyorsanız arkadaşlar bu sefer image aspect'i 1 yaparsanız ne yatay ne dikey bir kadraj elde etmiş olursunuz. Kare bir kadraj elde etmiş olursunuz. Ama burada arkadaşlar benim 0.8 ya da 0.9 yapmamın, 0.9 yapayım tekrardan, tamamıyla işin sanatsal boyutu. Yani ben depth of field renderlarımı dikey almayı seviyorum. Eğer ki ben gerçek hayatta böyle dof fotoğraf bir yeri net bir yeri bulanık yapacak bir şekilde fotoğraf çekiyor olsaydım yine kamerayı dik tutardım. Bu tamamıyla benim olaylara bakış açımla alakalı arkadaşlar. Yatay da alabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Ben dergiler karıştırıyorum sürekli. Mimari, iç mimari dergileri karıştırıyorum arkadaşlar. Ve orada dikkat ettiğim bir şey var. Genellikle mimari fotoğraflarda dof renderlar ince uzun kadrajla, yani birin altına inerek yapılarak elde edeceğimiz şekilde kadrajlamayla yapılıyor. Şimdi mesela buna bir örnek verelim. Derste aldığımız renderlardan bir tanesine yine bakacak olursak yine ince uzun bir kadraj görüyoruz. Mesela burada başka bir banyo renderı var. Depth of field uygulanmış. Yine ince uzun bir kadraj görüyoruz. Bakalım. Bakın yine ince uzun bir kadraj. Şimdi gelelim buradaki sayıyı neden 70 yaptık? Arkadaşlar buradaki bütün değerler aslında fotoğraf makinesinde bulunan değerler. Ve bu sayının önemi şu manaya geliyor.
Bu sayıyı düşürdükçe alanımız genişler arkadaşlar. Bakın daha fazla alan gördük. Eğer bu sayıyı arttırırsanız zoom yapmış olursunuz ve alan daralır. Eğer ki siz bunu arkadaşlar 3D Max ortamında 24 yaparak da depth of field render yapabiliyorsunuz. Hatta işte sallıyorum, kamerayı tekrar seçecek olursak 24 değil de mesela 12 yaptınız. Bu halde bile arkadaşlar arka tarafı bulanıklaştırabiliyorsunuz. Buradaki F değerini bayağı bir düşürürsünüz. Yani 3D Max ortamında olduğumuz için bunlar sağlanabiliyor. Bakın bebeğimiz net, yani oyuncağımız net, diğer taraflar bulanık. Ama bu işte gerçekçi sonuç vermez arkadaşlar. Niye? Şimdi gerçek hayatta depth of field render, yani bir şeyleri bulanıklaştırmak istiyorsak gerçek hayattaki fotoğrafçılar 12 milimetrelik bir lensle bunu yapamazlar. Ama biz yapabiliyoruz bakın, çünkü 3D Max ortamındayız. Bize her şey serbest, yani sınırlarımız yok. Ama gerçek hayattaki fotoğrafçılar burayı 12 yapıp da böyle alan derinliği veremezler. O yüzden burayı mutlaka arkadaşlar 70 veyahut da daha üstü değerlerle ve bu net bir şey değil arkadaşlar. Yani 70 tam değil yani. Hani 69 da yapabilirsiniz yani. Ama genellikle bu civarlar ve üstünde değerlerle depth of field render daha gerçekçi gözükecektir. Ve dediğim gibi 0.1 aperture yapmak neredeyse imkansız, hatta imkansız yani. Dolayısıyla o yüzden 2.36 yapıyoruz. Gerçek hayattaki fotoğraf makinelerinde olduğu kadar aşağıya inmeye çalışıyoruz yani. Ve şimdi baktığımızda bakın bu daha gerçekçi durdu işte, gördünüz mü arkadaşlar? Yani şimdi şöyle bir şey var. Hani gerçekçiliği biz hep şurada arıyoruz. Bakın en büyük hata bu. Gerçekçiliği hep şunun içinde arıyoruz ya. Ki ben niye gerçek render alamıyoruz ya da niye 3D Max'i öğrenemiyoruz adlı bir video hazırlıyorum şu anda. Başlıklarını, alt başlıklarını falan hazırlamaya başladım. Bu onlardan bir tanesine örnek olacak zaten arkadaşlar. Gerçekçilik sadece buradaki ayarları 3-5 ki anlatacağım birazdan bu render'ı almak için de. 3-5 yapmakla alakalı değil. İşin bir de sanat boyutu var. Yani fotoğrafçılık sanatını bilmek gerekiyor. İşte bu da onlardan bir tanesi bakın. Siz istediğiniz kadar buradaki ayarları en yükseğe çekin. Ki Corona ile V-Ray'i kıyasladığım videoda bahsettim. Corona'da zaten Corona sizin için buradaki ayarların en yükseğine getirmiş durumda. Mesela buradaki ayarları da en yükseğe getirdik ama az önceki gibi bir render aldığımızda güzel bir render olmayacaktı. Bununla ilgili hemen ufak bir örnek daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu tarz videoları izleyin. Teknik videoları da izleyin. İşin böyle sanat boyutunu anlatılan videoları ki çok az bulursunuz ne yazık ki. Bulmuşken de izleyin arkadaşlar. Bakın gerçek hayatta çekilmiş fotoğraflar görüyoruz burada. 18 milimetrede arka taraf çok bulanık değil ve ağaçlar buradaki oyuncağa nazaran hemen hemen aynı boyutta gözüküyorlar. Yani ağaçlara zoom yapılmamış oluyor değil mi? Ama ne zaman ki milimetre değerini bakın 10 milimetre 18 milimetredeyken hem bulanıklık yok hem de arka taraf küçülmüş, yani arka tarafa zoom yapılmamış. Ama ne zaman ki milimetre değerlerini yükselttik o zaman arka taraf büyüyor, yani arka tarafa zoom yapılmış oluyor ve Netleme daha büyük oluyor. Yani arka tarafın ya da ön tarafın bulanıklaşması daha büyük oluyor. Şimdi dedim ya arkadaşlar, bu milimetreyi büyütmek aynı zamanda zoom manasına geliyor. Eğer ki Google'a siz kuş fotoğrafları yazacak olursanız, bakın bütün kuşlar hemen hemen, yani bütün kuş fotoğrafları hemen hemen böyle arkası bulanık çekilir. Burada fotoğrafçının amacı sanatsal bir kaygı değil aslında. Mecbur bunu çekmek zorunda. Niye biliyor musunuz? Kuşu ürkütmemek için, kuşun doğal yaşamında, yani bu kuşu ürkütmeden çekebilmek için kuştan çok uzakta olması lazım. Kuştan çok uzakta olunca konumuz olan, yani fotoğrafın konusu olan kuş kameradan uzakta kaldığı için küçülecek. Fotoğrafçı da ne diyor? Demek ki ben milimetreyi yükseltince arka taraf büyüyor. Bakın ağaç nasıl büyümüş görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bakın milimetreyi büyüttük. Ağaç nasıl daha büyük gözüktü. Buna mesela bir tane daha örnek göstermek istiyorum. 16 milimetrede buradaki kadının kafası binadan daha büyük gözüküyor. Çünkü milimetre küçük olduğu için zoom olayı olmamış ve bina küçük gözüküyor. Ama ne zaman ki milimetreyi yükselttik, bu sefer bakın kadının kafası buradaki pencereden yani bayağı gerçek boyutta oluyor. Şimdi kuş fotoğraflarına tekrar gelecek olursak, dediğim gibi fotoğrafçı kuştan uzakta kaldığı için ve kuş uzakta kalıp küçük gözükeceği için fotoğrafçı şunu düşünüyor. Ben milimetreyi yükselteyim, arka plan yani kuş büyüsün. Arka plan büyütmek demek milimetre yükseltmek demek. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Bulanıklaşmayı arttırmak demek. İşte bu yüzden kuş fotoğraflarında her zaman arkası bulanık görseller görmekteyiz. Ve dediğim gibi bunu aslında fotoğrafçı daha güzel çıksın. Aslında güzel de gözüküyor yani. İşte ben arkadaşlar 3D Max kursunda, yani Kadıköy'de biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz hemen söyleyeyim. 3D Tasarım Okulu adında bir kursum var. Bu kursta zaten 3D Tasarım Okulu, yani kursun adını bu şekilde seçmemin sebebi de bu arkadaşlar. Hem 3D boyutunu, yani buradaki sayıların nasıl yapılacağını, hem de işin sanat kısmı, tasarım kısmını da anlattığım için kursumun adını 3D Tasarım Okulu olarak koydum. Yani kursta zaten en çok bunlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Ben kursta render ayarlarını bir defa anlatıyorum aslında arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Koskoca V-Ray diye baktığımız şey aslında 3 tane ayara bakıyor. Eğer görsel efekt Hollywood'da patlamalar falan yapmayacaksanız 3 tane ayarla bizim şu öğrenci çalışmaları renderındaki gördüğümüz renderları çok rahatlıkla alabilirsiniz. Şimdi gelelim bu render'ın ayarlarını yapmaya. İlk öncelikle arkadaşlar çözünürlükle başlayalım. Çözünürlük oluyor işte arkadaşlar. İlk önce şu kilidi kilitleyelim ki eğer bu kilit aktif olmasa bakın şunu yükselttiğimde oran bozuluyor. Yani en boy oranı, yani yataylık dikeylik oranı kadrajın bozuluyor. Bunu ben şöyle sağlıyorum işte 1500 yapayım. Kilitlemeyi unutmuşum pardon. <laughs> Az önce söyledim. Kendim unuttum. 1500 yaptım. 0.89 olması çok önemli değil. Zaten 0.9'a tamamlanacaktır. V-Ray bölümüne gelelim. Progresif seçmeyelim arkadaşlar. 3D Max Progresif Render'ı İyi alamıyor henüz hala diyelim ya da. Corona progresif olayında çok başarılı. V-Ray'in başarılı olduğu yer Bucket Render'dır arkadaşlar. Bucket'te de burayı şimdilik 1.4 yaptım. Ve GI bölümüne gelelim. Brute Force yerine Irradiance Map seçelim. Çünkü sahnemiz bayağı ışık alan bir sahne. Dolayısıyla Brute Force'u seçmeye gerek yok. Brute Force daha kaliteli sonuç veriyor ama Irradiance Map daha hızlı sonuç veriyor. Eğer sahnede çok zorlu bir sahne olsaydı ışık açısından Brute Force'a geçiş yapardık. Buraya hatta high de yapmayalım. Irradiance Map'i seçtik. Hatta ayarlarını da şöyle düşürelim. Gerek yok çünkü bu kadar yüksek ayarlara. Bir de Render Element kısmından şu noise'lenmeleri iptal etmek için Render Element'e geldim ve buradaki Add kısmından V-Ray Denoiser'ı <laughs> dinozoru <laughs> V-Ray Denoiser'ı ekleyeceğim arkadaşlar. Bulabilirsem eğer. Buldum, tamam. Ve ben arkadaşlar benim huyumdur, yani yöntemimdir. Bu ayarları yaptıktan sonra direkt şak render'a basıp 2 saat sonra ne çıkacak acaba diye beklemeyi sevmiyorum. Hemen şöyle bir region render alıyorum arkadaşlar. Küçük bir render alıyorum. Bakalım yaptığım ayarlar güzel gözükecek mi? Bakın yaptığımız ayarlar bu şekilde çıkıyor. Bu arada depth of field render'ı uzun sürer arkadaşlar. Yani şu depth of field tikini aktif etmeniz render'ı biraz daha yani uzun almanıza neden olur. Render bitti. Bakın tertemiz çıktı. Ve size tavsiyem yine arkadaşlar, hazır render ayarları kullanmayın lütfen. Çünkü hazır render ayarları aldığınızda o render ayarlarını paylaşan yabancı sitelerden indiriyorsunuz büyük ihtimalle. Ya da size o hazır render ayarlarını veren arkadaşınız yabancı sitelerden indiriyor bu hazır render ayarlarını ve yabancı sitelerde yükleyen kişilerin bilgisayarları çok yüksek olduğu için adamlar buradaki ayarları umarsızca yükseltebiliyor arkadaşlar. Adamların bilgisayarları nasıl olsa çok iyi. Ama bizim bilgisayarlarımız o kadar çok iyi değil. O yüzden biz daha tutarlı, daha mantıklı, fiyat performans gibi mi diyeyim işte, yani anladınız. O oranı yakalamaya çalışıyoruz. Artık baktım ki bu oran iyi, zaman da iyi yani. Hani çok da uzun sürmedi şu kadarlık bir alanın renderlaması. Artık region render'ı iptal edip render'ı başlatabilirim arkadaşlar. Bakın render başladı. Eğer şu tuşa basarsanız arkadaşlar buradaki render kareleri, render bucketleri sizin mouse'unuzu takip eder. Bittikçe bittikçe böyle. Finali zaten az çok tahmin ediyorsunuzdur arkadaşlar artık bu şekilde. Bakın şöyle noise'ler çıkıyor ya. Noise'ler çıksın önemli değil arkadaşlar. Biz şu render element altında denoise eklemiştik ya, şu anda tıklayamıyorum, onu gösteremiyorum. V-Ray Denoiser'ı seçtiğimiz için bütün bu alanlar renderlandıktan sonra denoiser devreye o zaman girecek. Şimdi ben burada videoyu duraklatacağım arkadaşlar. Render bittikten sonra denoiser'ın etkisini birlikte görelim. Evet arkadaşlar bakın render bitti. Şu kaliteyi görebiliyor musunuz? Ne güzel çıktı. Ve render 3,5 dakikada sürdü arkadaşlar. Öyle çok yüksek ayarlara falan çıkmamıza gerek yok. Bu ayarları ezberlemeyin arkadaşlar. Bu ayarlar zaten hep varyasyonlara göre. Eğer ki benim şu Bakın bu arada 3D Tasarım Okulu öğrencileri Facebook grubumuza üye değilseniz bu arada Facebook grubumuza katılın. Az önce render bitinceye kadar bir arkadaşın sorusunu daha yanıtladım arkadaşlar ki buradaki soruları bir tek ben yanıtlamıyorum. Bilen arkadaşlar da yine bildiklerini cevaplamaya çalışıyorlar. Yani bildikleriyle soruları cevaplamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bakın eğer benim şu videomu izlemediyseniz yine bu videomu izleyin arkadaşlar. V-Ray mi Corona mı niye olduklarını güzelce anlatmaya çalıştım. Hani ben videoların başında 3D Max sırlarının parçalandığı diye bir ibareyle <laughs> başlıyorum ya arkadaşlar. İşte bunun o ibare boşuna değil işte arkadaşlar. Yani şu milimetreyi çoğu, yani ben bilmiyorum, hani çok görmedim YouTube'da bu milimetre olayını anlatan bir YouTube kanalı. Eğer gördüyseniz linkini atın, takip edeyim, belki yeni bir şey öğrenebilirim. Da o hocanın anlatışından feyiz alabilirim. Belki örneklemeleri daha güzeldir. Ben de bundan sonraki derslerimde o hocadan faydalanabilirim. Onun örneklerini kullanabilirim. Bakın tertemiz çıktı renderımız. Ve 3 dakikada aldı bu render'ı. Ki benim bilgisayarım da öyle çok güçlü bir bilgisayar değil arkadaşlar. RAM'im 8 GB falan yani. <laughs> Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki derse yani yarın yine gece saatlerinde video atıyorum ben. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.